Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Giga tutacağız. 30 level, yani 30 level bulabildim. İki tane vardı. Birisi kaybolmuş. 30 level gelmiş. Ve kadın tuzağı yapacağım. Tuzağı şuralara bir yerlere yapalım. Burası iyi mi ya? Bir. Benim çekil bir ya. Şu iki. Üç. Şöyle koy şunu. Giga da burada işte. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gelsene. Giga. Bana geleceksin, bana bana. Gel. Gel gel gel. Evet evet gel. Gel gel gel. Aha, yakalandım. Koş koş koş. Evet arkadaşlar. Tuzağı yakaladı. Tuzağı yakalandı. Şimdi arkadaşlar. Hemen bir şey yapalım. Çadır. Arkadaşlar bunu eve koyacağım. Ne olur ne olmaz. Ölebiliriz. Bir telefonumuz. Gidelim hemen. Gidelim hoppala. Şuradan. İnşallah bu kadar şey yeter yani. Trakiyen gidelim, yemek alacağım.
Gidelim hemen. Arkadaşlar bu arada evimin hemen yanında 390 level bir Spino var. Bir sonraki videoda onu tutabilirim ya da Griffin'de tutabilirim. Yorumları yazın. Sevimli. Arkadaşlar ben bunu getirişiye kadar öldüm. Nerede Giga? Giga yok. Ah. Nasıl çıktı bu arkadaşlar? Arkadaşlar tabii ki de öncesinde sevenmiştim. Abi çıkamaması lazım. Nasıl çıkıyor? Ben de düzgün koydum ki. Hangisiydi bu? Geri. Evet, tamam. Arkadaşlar ben düzgün koydum yani. Hadi artık haydi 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 haydi. Şimdi mi? Şunu ver bir. Şunu ver. Ama bu arada oradan çıkamaması lazım arkadaşlar. Deri ver. Deri deri. Deri nerede? Deri ver. Düzgün kapatıyorum abi çıkıyor. Burada. Kendi envanterimizi girelim. Şu. Bunun yerine şu nerede o? Bu. Gidelim. Ve şunu tuzağa sokalım. Arkadaşlar 2 dakika bir yere gidip geldim. Eve gittim. Geldim. Nasıl çıktı ya?
Gidiyoruz. <clears throat> Al bakayım sen. Ve şöyle. Ama onun da hiçbir şey yememesi lazım. Yememesi. Yerse nana. Gidelim. Şu gigaya. Hadi gel. Vurma ama. Gelsene giga. Gel böyle, evet. Kaplumbağa. Gel. Tamam, öldürdüm, gel artık. Al, nefis gibi koydum ben. Nefis. Nefis. Bu da kaşınıyor ha. Kaşınıyor bu da. İlk başta şunu öldürelim. Beklesin. Pasif. Dur. Şuradan ineyim. Beklesin, bekle. <clears throat> Atalım.
Allah kahretsin. Yemek almadık, onu unuttuk biz işte. Olmaz. Vurdum bir tane. Vuruyoruz. Şuraya bakalım arkadaşlar. Bunu bayağı yükseldi. Vuruyoruz arkadaşlar. Hemen. Gel gel. Gel. Sen gel gel gel. Sen kimsin de bana vuruyorsun? Hı, bayıldı. Kuvvet sanmaması hangisiydi? Kuvvet sanmaması. 10 kilo. Hangi? Kuvvet al. Al. Al.
Bir dakika, balsamı yedirmedim. Ha, tam yine kalkıyor balsamsız bir şekilde. Giganotosaurus'umuz arkadaşlar. Giga. <clears throat> Giga'mız geldi. Bekle Giga. Gel bakalım Pitere. Ne diyorsun? Uf, şuna bak be. Gel Giga gel. Gel. Arkadaşlar balsamı yedirmeyi unuttum. Tamam gelsin. Gelsene Giga. Yine yeşilsin. Gel bakalım Giga. <clears throat> Evet arkadaşlar. Giga'mız. Vallahi bir şey burasıya kadar kuvvet almamışım, burasıya kadar o kalkıyordu. Gel gel gel, koş koş koş. Gel şöyle, gel gel gel. Şöyle gel bakalım Giga. Bunun girişine bak be. Atla buradan şimdi, atla buradan. Gelsin şöyle bir Giga. Giga gelsene. Giga ne yapıyorsun orada? Giga. Sıkıştım mı oraya gerizekalı? Gelsene şöyle. Gel artık bir zahmet, gel bak. Evet arkadaşlar. Şimdi size Giganotosaurus'u boyamayı öğreteceğim. Evet arkadaşlar. İlk önce amber kasıyorsunuz. Amber. Diyorsunuz amber. Yani şu amber. Diyorsunuz burada harsevenle de ezmek diyorsunuz. Ve YouTube'dan boya yapabilirsiniz. Boyayla boya olunca bunu üstünü böyle koyuyorsunuz. Bir dakika, oldu mu? Ay. Arkadaşlar boya üstünü koyuyorsunuz.
Bak. Gördüğünüz gibi mavi oldu. Şimdi bunu yediriyorsunuz. Yesin. Bunu da ben bir şey deniyorum şu anda. Şu bitsin. Şu an mavi oluyor. Yok be, o kadar mavi olmadı arkadaşlar. Fazladan kuyut salmamamız oldu arkadaşlar. O bitsin hadi, beyaz yedireceğim bir de üstüne. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bir de beyaza yedirdim. Bir şey olmadı. Bakın arkadaşlar, bakın masmavi yaptım. <clears throat> Şurada dursun. Arkadaşlar Griffin tutabiliriz. <clears throat> Ama bir sonraki videoda tutacağım. Bakalım ne lazım der. Ama ne dersin? Liflerden bıktım artık. <clears throat> Şu Giga'yı kullanacağım. Maskop tutsam desem buralarda bir yerlerde maskop doğmuyor. Yukarılarda doğuyor. Evcilleştiriyorum. Ondan sonra bulamıyorum. Işınlayacağım diyorum. Üşeniyorum yani. Direkt tutmayı üşeniyorum ama kasması üşenmiyorum ya. <clears throat> Arkadaşlar böyle ben Griffin tutabilirim yani. Videoda tabi. Ne oluyor? Oyun çöktü. Allah, ben de bir an tutamayacağım zannettim. Giga'yı. Ama tuttuk. Ben açıyorum şuraya. Şuradan Giga yerini yapıyorum. Arkadaşlar bu arada siz söylüyorum, dropları kovalayın. Droplardan çok iyi amber veriyor. <clears throat> Ben 33 tane aman 37 tane amberim vardı. Onların hepsine <clears throat> droplar sayesinde kastım. Çok iyi şey veriyor yani. İyi bakın arkadaşlar. Kocaman.
Şunu şuradan bir döndürsek. Dayanıkları çok yavaş, o yüzden. <clears throat> Hasarı kaç? Hasarı 40. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu Giganotosaurus 40 vurmuyor yani. 40'tan daha fazla vuruyor. Şunu da şuraya koyayım arkadaşlar. Bir dakika tuttuk. Şöyle bir poz alalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ne tutayım siz söyleyin. Görüşürüz arkadaşlar.